Tolgahan Sayışman'ın kız kardeşiyle beraberiz. Yakışıklı oyuncu yediği bir yemekten zehirlenmiş, evde yatıyormuş. Bu yüzden de ödülünü almaya gelememiş.
Tolgahan Bey gelemedi. Ödülü siz alacaksınız yerine.
Evet, maalesef ki gıda zehirlenmesi geçirdi.
Zehirlenmiş herhalde.
Evde şu anda.
Peki durumu nasıl?
Ee, biraz daha iyi.
Neden dolayı oldu acaba?
Bilmiyorum, yedi zehirlenmiş.
Kimse var mı başında, anne falan?
Şu anda annemin yanında.
Orhan Gencebay eşi Sevim Emre ile katılıyor geceye. Ödül alacak olmasını eski bir bestesinin sözleriyle değerlendiriyor.
Olsa da elinde en büyük kudret, verirken titreyen elden istemem demiştim. Ama bana bu ödülü verenlerin ellerinin titremediğine inanarak bu ödülü gururla, şerefle alacağım. Ve verenlere çok teşekkür ediyorum. Diğer ödül alanları da kutluyorum. Asıl adım insandır. Teşekkür ederim.
Bu arada önümüzdeki günlerde çıkaracağı albümün gururunu bizimle paylaşıyor Orhan Gencebay.
Benim en büyük albümüm diyebilirim. O da benim onur, gurur, şeref albümüm olacak.
Bu sohbetin ardından salona geçen Orhan Gencebay yemekte Necati Şaşmaz'la aynı masayı paylaşıyor. Ünlü modacı Ivana Sert bu yıl iki ödül birden almış, keyiften uçuyor.
Bu ay baya bir e, yorgun bir ay. E, çok güzel bir şey. E, iki ödül aldı. Çok mutluyum. E, hep öyle, bu öyle olsun. Yani çok güzel bir e, iki bin on iki başladı.
Faydası dokunacak başka etkinliklerde de yer almak istediğini pek de iyi olmayan Türkçesiyle anlatmaya çalışıyor Ivana Sert.
Biliyorsunuz bende biraz hırs var.
Omuzlarınızda apoletleriniz bile var, bu gece generaller gibi giyinmişsiniz diyoruz. Başıma gelmeyen kalmadı, bu gece giydiğim iki elbisenin de fermuarı patladı. Bana nazar değdi diye dert yanıyor ünlü modacı.
Ne giyeceğim, ne giyeceğim? İki tane e, töre bana yolladı. Bir tanesi fermuar patladı. <laughs> İkinci, <laughs> şanslı. İkinci bu.